Hepinize merhaba arkadaşlar, Tekno Eleman YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 10.000 TL'ye fiyat performans hazır sistem tavsiyesi yapacağım. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, sistemimiz itopya.com sitesindeki Senna Air sistem arkadaşlar. İtopya sitesi hakkında arkadaşlar şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İstanbul'da ve Ankara'da mağazaları var arkadaşlar. Eğer internetten almaya güvenemiyorsanız arkadaşlar mağazalardan gidip alabilirsiniz arkadaşlar. Tıpkı Vatan, MediaMarkt gibi hemen hemen onlara benzeyen bir bilgisayar satıcısı haline geldi arkadaşlar İtopya. Siteyi de arkadaşlar dediğim gibi yani çok bilgim yok arkadaşlar. Fakat mağazaları var, sadece onu biliyorum arkadaşlar. Gelelim sistem arkadaşlar. Sistemin arkadaşlar fiyatı arkadaşlar tam olarak 10.000 lira. Hatta 10.000 liradan 50 kuruş daha düşük arkadaşlar. <laughs> Gelelim arkadaşlar sistemin özelliklerine. Sistemin arkadaşlar içinde işlemci olarak Intel Core i3 12100F var arkadaşlar. Bu işlemci arkadaşlar gayet güçlü bir işlemci arkadaşlar. 3.3 GHz temel frekansı, 4.3 GHz'de turbo frekansı bulunmakta arkadaşlar. 12 MB'da ön belleğe sahip arkadaşlar. 4 çekirdekli 6 threadli güzel bir işlemci arkadaşlar. 1700 LGA sokete sahip arkadaşlar. 10 nanometre teknolojisine sahip arkadaşlar. Gayet güzel bir işlemci. Gelelim arkadaşlar anakartımıza. Anakart tarafında arkadaşlar Gigabyte H610M Asker modeli anakart kullanmış arkadaşlar. DDR4 3200 MHz LGA 1700 soketli M2 SSD desteği bulunan gayet güzel bir anakart diyebilirim arkadaşlar. PCI Express 4.0 slotuna sahip arkadaşlar bu ekran kartı tarafında. Gelelim arkadaşlar RAM'lerimize. RAM olarak arkadaşlar Corsair Vengeance 8 GB 3200 MHz CL16 RAM'lerinden 2 adet kullanmış arkadaşlar. Yani toplamda 16 GB arkadaşlar. Siz arkadaşlar isterseniz burada arkadaşlar bir adet de düşürebilirsiniz. Düşüyor mu? Düşmüyormuş arkadaşlar. Ama arkadaşlar 16 GB bu devirde daha iyi oluyor arkadaşlar. Yani ileride 8 GB RAM kesinlikle yetmeyecek oyunlarda. Bunu baştan belirteyim arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar ekran kartımıza. Ekran kartı tarafında arkadaşlar Gigabyte GeForce GTX 1660 Super Overclock modeli kullanmış arkadaşlar. Kartın özellikleri arkadaşlar 6 GB GDDR6 belleklere sahip arkadaşlar. 192 bit arkadaşlar. Gayet güzel bir ekran kartı. 2 adet fan mevcut arkadaşlar. Fakat arkadaşlar 2 adet fan gayet yeterli arkadaşlar bu karta. 3 fana kesinlikle gerek yok bu kartlarda arkadaşlar.
Gayet güzel performans verir arkadaşlar. Bu kartı rakibi arkadaşlar, rakibi aslında tam olarak yok diyebilirim. RX 6600 ile RX 6500 XT arasında kalan bir kart arkadaşlar. Yani performansı 1080p'de gayet yeterli. 1080p yüksek ayarlarda çoğu oyunu rahatlıkla oynatır. Gelelim arkadaşlar kasamıza. Kasa tarafında Thermaltake H330 Tempered Glass, yani temper camlı bir kasa kullanmış arkadaşlar. 650 Watt 80 Plus bronz sertifikalı bir power supply'si var arkadaşlar içinde. USB 3.0 USB girişi var arkadaşlar. Mid ATX güzel bir kasa arkadaşlar. RGB arkadaşlar, önündeki fanlar, renklerini değiştirebiliyorsunuz. Tek sorun arkadaşlar hava akışı olarak bir tık kötü arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar önü tam olarak mesh değil. Önünde bir plastik var arkadaşlar. Yani sorun yaratır mı derseniz arkadaşlar, parçalarımız öyle çok güç tüketen parçalar değil arkadaşlar. Sorun yaratacağını sanmıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelelim depolamamıza. Depolama tarafında arkadaşlar Kioxia Excelsia 500 GB NVMe M.2 SSD kullanılmış arkadaşlar. 1700 MB okuma, 1600 MB de yazma hızlarına sahip arkadaşlar. Gayet iyi diyebilirim arkadaşlar. Gen 3 bir SSD arkadaşlar. Gen 4 SSD değil. Bunu belirteyim arkadaşlar. Zaten okuma yazma hızları da Gen 4'ten bayağı bir düşük arkadaşlar. Gen 3'te de arkadaşlar ortalama diyebilirim. Gayet iyi bir SSD olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Hız olarak sizi üzmez arkadaşlar. Dilerseniz arkadaşlar burada özelleştirme kısmında farklı SSD'ler de mevcut. Onlara yükseltebilirsiniz. Fakat ben burada bakıyorum. Çoğu SSD arkadaşlar Gen 3. Yani okuma yazma hızları da öyle aman aman bir fark yok. Şu GoToRam'da okuma yazma hızları yüksek. Fakat bayağı bir fiyat farkı var arkadaşlar. Bence arkadaşlar gerek yok. Ki zaten günlük kullanımda çok hissetmezsiniz o hızları arkadaşlar. Dosya aktarımı vesaire yaparken hissedebilirsiniz. Onun dışında çok hissetmezsiniz arkadaşlar. Evet, sistemimiz buydu arkadaşlar. 10.000 TL fiyatı var. Alınır mı derseniz arkadaşlar sistem güzel, fiyatı da güzel, alınır arkadaşlar. Alacaklara hayırlı olsun, alamayanlara nasip olsun diyelim. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.